Göbekten haberlere devam edeceğiz efendim, mesajlara. 8.16'yı gösteriyor saatlerimiz. Bayramımız kutlu mutlu mübarek olsun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. Yaştaşlarımızın da yanaklarından şöyle bir sıkıyoruz. Devam ediyoruz yolumuza. 28 Temmuz Dünya Hepatit Günü için doktorlar bir araya geldi efendim. Amaç tedavisi her geçen gün artan hastalığa dikkat çekmek için de, zira hastalık fark edilmediğinde çok tehlikeli olup öldürebiliyor efendim.
Önce ellerinde balonlarla yürüdüler, sonra da hep birlikte alkışlarla havaya bıraktılar. Sebebi dünyada 400 milyon kişiyi etkileyen hepatite dikkat çekmek.
1,5 milyon insan ölüyor her yıl ve bu neredeyse HIV ve AIDS kadar çok.
Türk Klimik Derneği üyesi bir grup doktor 28 Temmuz Dünya Hepatit Günü dolayısıyla bir araya geldi. Her biri üzerinde farklı mesajların olduğu tişörtlerle hepatit hastalığında farkındalığı arttırmaya çalıştı.
100 kişiden 4'ü 5'i hepatit B virüsünü taşıyor. Bu çok yüksek bir rakam halen. Bu yapacak çok işimiz olduğunu gösteriyor aynı zamanda.
Hastalık sinsi, hiçbir şikayete neden olmuyor, tamamen tesadüf sonucu ortaya çıkıyor. Üstelik kronikleşmesi 20-30 yılı buluyor. Kronikleşince de siroza neden olup öldürüyor. Cinsel yolla, kan yoluyla bulaşan hastalığı tanımak, iyileşmek anlamına gelmiyor.
Ailede bir tane kişi de varsa diğer kardeşlerinde olabileceğini, özellikle ailesinde olanların mutlaka taraması gerektiğini söylememiz gerekir.
Uzmanlar bir kez daha uyardı. Korunmak için kişisel malzemelerinizi paylaşmayın, tıraş olurken dövmeyle manikür yaptırırken çok dikkatli olun mesajını verdi.
Sinsice geliyor, aman dikkat edin, mümkün mertebe şeylerimize baktıralım. Ne denir? Kan aldıralım vesaire, testlerimizi yaptıralım değerli izleyenler, aman önemli. Şimdi 28 Temmuz Dünya Hepatit Günü de kutlu mutlu olsun vatana millete. O vesileyle.